21 Haziran Salı gününden herkese günaydın. Yepyeni bir gündeyiz ve elbette yeni fırsatlarla birlikte piyasayı sizlerle takip etmeye devam edeceğiz. Ve hemen takvime şöyle bir hızlıca geçiş yapalım. Bugün aslında yarına göre daha sakin geçecek ancak bu hafta önemli çünkü takvim tarafında takip edeceğimiz hafta bazında önemli durumlar söz konusu. Şöyle hızlıca tekrar hatırlayalım. İlk önce bugüne bir bakalım. Bugün saat 15.30'a kadar herhangi bir veri açıklaması bulunmuyor. Saat 15.30 itibariyle Kanada dolarından perakende satışlar gelecek. Beklenti önceki açıklamaya göre negatif ve saat 17 itibariyle hem günün veri durumunu kapatmış olacağız hem de ABD'den mevcut ev satışlarını takip edeceğiz. Burada da negatif bir beklenti olduğunu görüyoruz. Haftalık olarak düşünecek olursak yarından itibaren daha yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor olacak. Özellikle de Perşembe günü gayet yoğun bir gündem bizi bekliyor. O yüzden takibimizi yapalım ve haber başlıklarımızı şöyle incelemeye başlayalım. Küresel piyasalarda risk iştahı. Küresel olarak hisse senetleri yeni güne pozitif başlarken ABD tahvil getirileri yükselişlerini sürdürüyor ve bakalım Amerikan vadelileri tatil dönüşü pozitif bir açılışa işaret etti. Sabah saatlerinde S&P 500 %1,5, Nasdaq ise %1,6 yükseliş gösterdi. Ve ABD tarafına bakalım. Goldman'dan ABD'de resesyon uyarısı. Goldman Sachs ABD'de resesyon riskinin içinde bulunduğumuz dönemde daha yüksek olduğunu belirtirken ABD ekonomisine ilişkin büyüme beklentilerini ise aşağı çekmiş durumda. Banka ABD'nin önümüzdeki yıl resesyona girme olasılığının %30 olduğunu belirtti. Banka daha önce bu olasılığın %15 olduğunu ifade etmişti ve bakacak olursak aslında çok yüksek bir olasılık değil. Ancak banka ekonomistleri ilk yıl resesyonun önlenebilmesi durumunda ikinci yıl resesyon olasılığının %25 olduğunu belirtti. Böylelikle 2 yıl için birlikte hesaplanan resesyon olasılığı da %48'e yükselmiş oldu ve bankanın bir önceki tahminlerinde bu rakam %35 olarak hesaplanmıştı ve neredeyse 2 yıllık süreç içerisinde %50 oranına yakın bir resesyon ihtimali olduğunu bize gösteriyor. Bu da önemli bir oran. Ve gelelim Rus petrolü için fiyat limiti gündemde haber başlığımız. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen Rus petrolüne ilişkin fiyat limiti getirilmesi için müttefiklerle görüşmeler yaptıklarını açıkladı.
Ve tabii ki petrolle alakalı bu durumla ilgili gelişmeler ve yeni fikirler ortaya atılıyor. Ve bakacak olursak Rusya'nın enerji gelirlerini sınırlayabilmek için özellikle düşük gelirli ülkelere etki etmeden Rusya'nın petrol fiyatlarına bir limit uygulama konusunda da görüşme yapıldı. Ve gelelim Lagarde. AMB Başkanı Lagarde'dan Temmuz ve Eylül sinyali. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde faizleri Temmuz ayındaki toplantıda 25 baz puan arttırmaya niyetli olduklarını ve Eylül'de de yükseltmeyi planladıklarını söyledi. Özellikle Temmuz ayından itibaren en azından eksi faiz durumundan çıkış sürecinin başlayacağı konusunda yaklaşık bir ay öncesinden itibaren bu konuşmalar zaten dile getirilmişti ve Euro dolardaki toparlanmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de buydu. Ancak bunun devamı ne şekilde olacak tabii ki bekleyerek göreceğiz. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar hala bu bölgenin üzerinde tutunmayı başardı ve Lagarde'ın söylemlerine de bakacak olursak bölge üstünde kalma çabasını sürdüreceğini söyleyebiliriz. 1.0495, 1.0427 geniş bir bölge olmasına karşın bölgenin üzerinde durma çabası devam ediyor ve dediğimiz gibi bölge üzerinde pozitif, bölge altında ise negatife dönüş tekrar oluşabilir. Sterlin dolar, sterlin dolardaki son, özellikle son değil de dördüncü faiz artışının ardından bir pozitif görünüm olduğunu bize gösteriyor ve özellikle sterlin dolar için 1.22.05, 1.21.55 bölgesi üzerinde pozitif seyir devam edecek. Bölgenin altında ise kapanışla desteklenmesi halinde 1.19.33'lere doğru geri çekilme ihtimali mevcut ve özellikle 25-20 bölgesi üzerinde güçlü bir boğa hareketiyle birlikte yeni bir yükseliş hareketi sterlin dolar üzerinde görebiliriz. Ve USD Japon yeni buradaki bekleyişini sürdürüyor. Bakalım neler olacak. Tarihi zirveye zaten geldi. Aylık grafiğe şöyle bir bakacak olursak henüz öncesinde gördüğü fiyatın neredeyse son, daha doğrusu düşüşün başladığı ilk tepenin olduğu bölgede olduğunu görebiliyoruz ve buradaki yükselişin de aslında teknik olarak hedefine vardığını söylemek mümkün. Ancak sadece teknik tabii ki görüntü yeterli olmayacaktır ama temel taraftan da desteği olursa eğer bölge altında bu kadar bekleyiş ve önemli bir düşüşün aynı oranda tekrar geri gelmesi hala boğaların aktif bir rol oynadığını gösteriyor. Ancak teknik olarak söylemek isteyeceğimiz şey tabii ki 135.590 ve 135.197 altında negatife dönük bir görüntü oluşma ihtimali yüksek. Ancak bölge üzerinde ise işler tamamıyla değişip 137.570'e doğru hızlı bir yükselişte gösterebilir.
Ve dolar TL buradaki bekleyişini artık bugün itibariyle sonlandıracak gibi görünüyor. 17.33 kırılımı gerçekleşti ancak buraya yapışmış bir vaziyette kesinlikle satış baskısı almadan alım yönlü tepki için bekleyişini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Temel taraftan zaten altı boş bir politika olmasının yanı sıra Merkez Bankası'nda dolar rezervlerinin olmaması ve günü kurtaran gereksiz politikalar ile birlikte dünya gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Eskilerden konuşulan bir, bilirsiniz zaten bu lafı ama dediğim gibi tüm dünyada faiz artışları gerçekleştirilirken bizde ultra yüksek ekonomist sayesinde yükselişlerin devam ettiğini göreceğiz gibi görünüyor. 17.33'ün üzerindeki yükseliş 17.79 ve ardından 18.25'e doğru tırmanışını gerçekleştirebilir. Ve dax grafiğimize bakalım. dax tarafında ise şöyle bir kontrol edelim. Evet. DAX'ta aslında beklentilerimiz neydi? Özellikle bölgenin altında negatif olmaya devam edecek demiştik. Güzel bir toparlanma açılışla birlikte gerçekleşmiş olmasına karşın hala bölgenin altında olduğumuzu söyleyebiliriz. Ve 13.420'nin üzerinde fiyatlama ile birlikte 13.676 kilit seviye testi gerçekleşebilir. Bölge altına, özellikle 13.280 seviyesi altına tekrar sarkma olursa ise görünüm tekrar negatife dönecektir. Ve DAX'tan hemen sonra ons grafiğine şöyle bir bakalım. Ons'ta işler çok karışık, yani teknik olarak da gerçekten karışık. Her iki yöne çok sert hareketlilikler oluşmasına karşın henüz nereye gideceğine tam olarak karar vermiş durumda değil. Ve 4 saatlik grafikte bu hareketlerin gerçekleşmesi çok ciddi sirkeleme operasyonunun da olabileceğini gösteriyor. O yüzden dikkat etmemiz gereken şey teknik olarak 1832'nin üzerinde kalmayı başarabilirse demiştik. Pozitif görünüm devam edecek ancak seviye altına sarkma olursa tekrar 1805'lere doğru geri çekilme gerçekleşebilir. Ve Brent petrol'e şöyle bir bakalım. Brent petrol'de ben Brent petrolü incelemeye başladığım günden itibaren Brent petrol'de gördüğüm en büyük fake hareketlerden bir tanesi ve çok sıklıkla yaşanan bir hareket. Özellikle bu bölgeye dikkat çekmiştik. 114.67 ve 112.43 bölgesi ihlal edilmesi durumunda satışların devam etme ihtimali yüksek demiştik teknik olarak ve tabii ki temel taraftan desteği olsun olmasın tüm piyasanın satışta bulunabileceğinden dolayı piyasa yapıcı buradaki ihlal sonrası tekrar yükseliş yönlü çok güçlü bir hareket gerçekleştirdi ve bunu da Yeni bir price action bölgesi gerçekleştirerek yükselişini tamamladı. Şu görüntü bize yükselişin en azından 119.50'ye kadar devam edebileceğine işaret ediyor. Ama dediğimiz gibi yeni bir fake hareket olarak yükseliş de gerçekleşmiş olabilir. 112.43'ün altında fiyatlama olması durumunda hala negatif olacağını söylemeye devam edeceğim. Ancak şu anki görünüm çok da sağlıklı değil. Çünkü hem yatay destek ihlali gerçekleşti hem son yükselişe ait önemli bir taban ihlali gerçekleşti. Ancak yeni bir taban oluşturdu. O yüzden takip etmemiz gerekecek. Alım yönlü tepkiye karşı bölgeyi, satış yönlü tepkiye karşı ise seviye kırılımını tekrar beklememiz gerekecek. Ve Nasdaq tarafına bakalım. SP500 pardon DAX'taki beklenti genel itibariyle, daha doğrusu endekslerdeki beklenti toparlanmanın oluşabileceği yönünde demiştik ve 11.131 seviyesi altındaki kapanış günlük olarak tamamlanmadığı sürece toparlanma hareketi görebiliriz. Ve beklentimiz 11.820'lere doğru yükselişin devam etmesi yönünde. Tabii ki seviye üzerinde olduğu sürece bu beklenti devam edecek. SP500'de de beklentimiz aynı şekilde 3680 seviyesi altında kapanış oldu ancak günlük olarak bir ihlal gerçekleşmedi. 3680'in üzerinde kaldığımız sürece pozitif bir görüntü bizi bekliyor olacak demiştik ve 3815 bu durumda takip edeceğimiz ilk orta vade direnç seviyesi olmaya devam ediyor. Ve SP500'ün hemen ardından kripto tarafına şöyle bir bakalım. Burada neler oluyor? Özellikle BTC için ne demiştik? 20.722, 20.111 bölgesi üzerinde güçlü bir boğa kapanışı görmemiz halinde orta vade bir trend dönüşü 22.995'lere doğru gerçekleşebilir ve bunun olması durumunda beklentimiz ne olacak? Tabii ki bir trend dönüş potansiyeli. Yeni bir test için buraya gerçekleşecek satış bu alandan yeni bir yükselişi de tetikleyecek olabilir. O yüzden bölgedeki hareketi takip etmeye devam edeceğiz. Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'da 4 saatlik grafikteki beklentimiz 1000 dolar ve 884 doların üzerinde olduğumuz sürece pozitif seyrin devamı demiştik. Ve özellikle de beklentimiz 1200-1300 dolarlara doğru bir toparlanma hareketine işaret ediyordu ve bunun gerçekleşmesi durumu da aynı şekilde beklentimiz bir yeni kar satışı sonrası alımların yeniden gerçekleşebileceği yönünde. O yüzden takip etmeye devam edeceğiz. Evet, bugünden itibaren güçlü ve gündemi yoğun bir takvim bizi bekliyor olacak. Çarşamba günü itibariyle volatilitenin yüksek olacağını da tahmin ediyoruz haliyle takvim tarafındaki temel verilerle birlikte. Bu yüzden temkinli olalım. Küçük yatırımcı olarak temel ve teknik ikisini bir arada kullanmamız gerekecek olan bir haftadayız. O yüzden tavsiyem önemli veri anlarında kesinlikle veri ticareti yapmamak olacaktır. Suların durulmasından sonra standart bir şekilde güvenli ticaretimize tekrar devam edebiliriz. Kendinize şimdiden, herkese şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.